Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın son işlem günüydü. Yani yatay piyasada yine kapattı. İşlem hacmi normal. 61 puan artıda 7959 puandan endeksimiz kapattı. Yani testere piyasası doldur boşalt. Yönünü bulmaya çalışıyor, öyle diyelim. Yani yine tavanlar, yine dipler var. Taşıdığın hisseye bağlı. Yani bakın Esen, Naten dün tavandı, şeydi, bugün dip. Esen ne yapmış bir bakalım. Aynen, dün o da tavandı. Yani bedelsizler açıklandığı için. Bugün eksi de. Yani bunların neyine güveneceksin? Şimdi bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün RTA laboratuvarlarıyla ANGEN, Anatolia Tanı ve Biyoloji şirketini inceleyeceğiz. Aynı sektördeler. İkisini bir bakalım istiyorum. Nedir ne değildir. Bir yol gösterici bir video olsun temennimle. Arkadaşlar teknik analize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini tıklamanızı sizden rica ediyorum. Videoları izledikten sonra da beğenir, bir kelime yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben bunu her videoda istiyorum. Benim kazancım bu. Çünkü biz bu videolardan izlenme oranları düşük olduğu için para kazanmayız. Sizin bize en büyük katkınız böyle bir şey olur. Yani şu an çok fazla ilgilenmeye zamanım olmadığı için katıl butonları falan açmıyorum. Evet. Şimdi şeyimize geçiyoruz. RTA'dan başlayalım. RTA laboratuvarlarından başlayalım. Arkadaşlar son andaki hali bu. Ben bunu trend yapmadım. Sadece bir Fibonacci attım ve çok güzel çalıştırıyor. Şöyle geçmişe dönüp bakalım. Bu şirketin esbab-ı mucizesi diyelim. Bu şirket 2014'lerde borsaya kot olmasına rağmen normal doldur boşaltlarını yaparak bugüne göre yatay gibi gözüküyor. Aslında yatay değil o da gözüküyor. Bu şirketin en büyük mucizesi pandemiyle beraber gelen bir şanstır. Çünkü tanı kitleri üretiyordu. Büyük anlaşmalar yaptı yurt dışıyla. Ve tavan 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 gitti. Yani nereden başladı? Şuradan bakalım. Bölünmeler şey bakmadan önce 1 liradan aldılar bu kağıdı, 22 liraya götürdüler arkadaşlar. Sen zaten burada yolda binemezsin. Elinde olması gerekiyordu. Gitti. Haydi şelale bir daha geldi. 7 lira civarına. 6.70 lira falan bir daha geldi. Yani millet bir sevindi bir üzüldü. Sonra bir daha yukarı yaptı aynı hızla. Mal serpmeler başladı. Malı serpti, yük hafifletti. Kaçanları kaçırdı. Bir daha yukarı yaptı. Bu sefer zirvesi 27,5'lara gitti arkadaşlar.
Eğer burada mal serptiği yerde bunun burada çıkmasını bilemediysen bu arkadaş da hapı yuttun. Verdi eline. Şuralarda mallandırdı. Buralarda binenleri şuralarda ortalama yaptırdı. Yine kucağına verdi. Ve gidiyor. Bakın bu hissede tahtacının yani SP'nin bir hareket tarzı var arkadaşlar. Eğer onu bilirseniz bu hisseden para kazanırsınız. Ne yapıyor? Gidiyor, sert fırlıyor yukarıya. Tekrar sert dönüyor. Yani bu diyor ki ben size arkadaşlar daha önceden pozisyon almadıysanız ben size para pul kazandırmam. Bunun Türkçesi budur. Bakın şurada ne yapmış? 1, 2, 3 tavan yapmış. Dördüncüsünde yukarıdan açmış. Haydi eksi. Sen yukarı gidecek diye bekliyorsun. Şuraları baktın. Gidiyorsun. Birden gitti aşağıya. Satmaya fırsat bile bulamaz. Gözle kaş arasında gider. Gitti. Buralarda onları yapıyor. 200 gündür tutunmaya çalışmış. Altına geçmiş. Ahanda gelmiş bu hisse 6 liralar civarına. Bakın ne yapıyor? Yine tavan tavan tavan. Ne yaptın arkadaş, tavan tavan gidiyorsun? Yani altın madeni mi buldun? Ne oldu? Ama tahtacısı bunu yapıyor. Bunu bilmek lazım. Gitti tavan tavan tavan. Orada dolmuşa bindirdiklerini eline verdi. Tekrar geri geldi. Bakın bu eğer bunu ezberlerseniz gayet güzel. Bu arkadaştan para kazanırsınız yakaladığınız yerlerden. Son güne geliyoruz. Tekrar bakın şuralarda yine aynı hareketleri yapmış. Ama buralarda birazcık nefes aldırmış. Binebilme ihtimaliniz olmuş. Bu seçimden sonraki hareketler. Oradan haydi tavan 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 yukarıya. Şelale aşağıya, tavan yukarıya. Yani adamın başı sersem olur. Şurada teknikçi kandırıyor aklı sıra. Haydi bir daha tavan tavan. Abi ne yapıyorsun? Mal silkiyor. Yani mal serpiyor. Mallandırıyor milleti. Günlükçüleri burada avlıyor. Yani pokerciler burada dolmuşa biniyor. Ne yapıyor? Şu bölgede haydi bir daha yok artık. Bunu ne yapacağız burada? Ortalamaların altına geçti. Şurada kaçıyorsun abi. Eğer elinde varsa bu şirket 18'den kaçıyorsun. Geldi. Şuralarda bir tutunma emareler yaptı. Altını kırdı. Kontrol etti. İyi, iyi bari onu yaptın. Dirençleri kontrol ettin. Geldi, sindirdi. 200 günlüğün üzerinde oyalanıyor. Biz ne diyorduk? 200 günlük en büyük destek direnç noktasıdır arkadaşlar. En büyük şeyiniz 200 günlük olacak. Aha da burada sindirdi, sindirdi, bekledi. Bugün tavan yaptı. Ha, bu tavan tavan tekrar gider mi buraya? Gider. Tahtacısı böyle çalışıyor. Ama kısa vade yaptığı, şuralarda yaptığı hareketlerden burada yapar mı? İyi ihtimal.
Artık elinizdeyse, ben bunu gördüm ama çünkü biz yani öyle çuvalla paramız olmadığı için her alım yeri gelmiş olan hisseyi binemiyoruz. Görüyoruz. Bu şirket, bu hisse buradan alınabilir demekle yetiniyoruz. Benim bu hissede pozisyonum yok arkadaşlar. Şimdi buradan bu arkadaşın ilk direnci burada 100 günlüğü var. Pazartesi. Tavan tavan gidecekse hiç iplemez gider. 14.5'lar 100 günlüğü. Onun üzerinde bir Fibonacci destek direnç noktası var. 15-17'ler. Buraları direnç görür. Ama dediğim gibi tavan gidiyorsa hiç iplemez. Geçti. Normal, biz normal yaptığına 17'nin üzerinde abi pardon 15-20'nin üzerinde kalıcı olabiliyorsa sonraki hedefi 19.70'ler arkadaşlar. Oraya gider. Onun üzerine atlar da orada kalıcı olabilirse adam gibi, yani şuralarda mal serpmeler yapmadığı gibi yolu yukarıya döndü bu hisse gidiyor deriz. Onun haricinde bu şirketle ilgili öyle bir şey söyleyemeyiz. Ama dediğim gibi tavan yaptı, bam bam gidecekse abi gider. Aha bu şirketi 19.20'lerde tutarız. Belki daha yukarılara gidecektir. Dediğim gibi bu tahtacı kolay kolay para kazandırmaz arkadaşlar. Çok uyanık olmak zorundasınız. Retable'la ilgili söyleyebilecek olduklarım bu kadar şimdilik. Yani şirketin karlılığı güzel. O konuda bir sıkıntı yok. Hemen basitçe bakalım. Üzerinde durmadan. FK'sı 5.57. Gayet güzel. Yani sektör ortalamasını bilmiyorum. Defter değeri 9. 1.5 katı yukarıdan işlem görüyor. 84,5 milyon fiili dolaşımda hissesi var. Sermayesi 100 milyon. Öz sermayesi 900 milyon hissesi var. Gayet güzel. Hala bedelsiz şey taşıyor. Potansiyeli taşıyor. Geçen yıl 249,5 milyon kar etmiş. Bu sene 177. Bir çeyrek daha gelirse geçen yılki karına ulaşacak arkadaşlar. Hemen bölünmelerini bakalım, kapatalım. Yani bu şirket 2017'de bir %300 bedelsiz vermiş. 2019'da %52 bir bedelli yapmış. 22'de de %32,5 bedelsiz vermiş arkadaşlar. Yaptığı şey şu: temettü vermiyor ama bedelsiz veriyor. Temeli kısaca bu. Yani bilanço incelemek benim işim değil. Taşınabilir bir hisse mi? Evet, taşınabilir bir hisse. Sıkıntı yok ama dediğim gibi tahtacısıyla oynayabilirseniz amenna. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar Angen'e. Angen benim sevdiğim hisselerden bir tanesi. Onun tahtacısıyla Angen'in tahtacısının hareket tarzları 3 aşağı 5 yukarı aynı. Belki aynı tahtacı, bilmiyorum. Ama aynı hareketleri yapıyor. Sert gidiyor, sert veriyor. Sert gidiyor, sert veriyor. Tam bir testere.
Yani şuralarda yakaladın, para kazanırsın çıkmasını bilirsen. Gitti doldur silkeleyerek yukarı gidiyor. Aha buralarda verdi, sen gidiyor diye sevindin, satmadın. Bu kağıt 23. Dedin ki bu bebek hisse bu şirketi diğerleri gibi 50, 60, 70, 80 yapacaklar. Evet olabilirdi. Ama sen çıkmasını bilmediğin için, kenara çıkmasını bilmediğin için sana 22'lerde satmadığın hisse elinde duruyorsa abi 9.70'lere geldi. Paraya bak gitti. Onun için bir hisseden ne zaman çıkması, kenara çekilmesini, müsait olduğunda tekrar vagona binmeniz gerektiğini arkadaşlar ilk öğreneceğiniz şey o olsun. Bebek hisse denebilir mi? Denebilir. Her şeyle güzel. Ben beğendiğim hisselerden bir tanesi ama şu an elimde yok. Ama taşımayı düşünüyorum. Bu benim kendi düşüncem. Al sat tut yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ne yapıyor bugün? Hop 200 günlüğün üzerine attı. Hem de koca bir fitil attı. Geldi 20 günlüğün altına kapattı. İyi olacak derken. Tahtacısı dediğim gibi sert hareket ediyor. Bırakırlarsa nereye gelir? 12.70'lere gelir arkadaşlar. Fibonacci burada. Ama şuradaki oluşturduğu yatay bir bölge var. Kanal var. Onun da dibi 13.30'lar filan. Buralarda oyalanabilir, bilemeyiz. Pazartesi açılışını göreceğiz. Çünkü tahtacısı huysuz belli. Orayı da kırarsa nereye gelir? Arkadaşlar 11.70 civarına gelir. Oraların altını kayıyorsa zaten uçurumdur. Dikkat etmek lazım. Güzel alım yerler olur buralar. Ama üstünde bu şirket ne yapması lazım? 200 günlük üzeri şunun üzerinde kapatması lazım arkadaşlar. En garantisi. 15.5'ların üzerinde kalıcı olması lazım. Orada nefes aldıktan sonra 100 günlüğün üzerine geçip bir kere 16 küsür 17'nin üzerine atması lazım. Kalıcı olursa buralarda sindirerek yukarı giderse ilk direnç noktası 19-20'ler. Oraya geçerse bir önceki zirvesi 20 küsürler, 20-80'ler, 21'ler arkadaşlar. Bunun üzerinde geçerse 22 seviyesini tekrar bir önceki zirvesine, bir önceki değil de ondan önceki ana zirveyi arkadaşlar yakalar. Onun üzerine atar. Kalıcı olsa yukarı doğru devam edecek. O zaman bir daha bakarız arkadaşlar. O zamanki değerler bir daha değişecek. Onun için ANGEN güzel bir hisse. Tavsiye edilir. Nedir? Anatolia Tanı ve biyokimya Pardon. Attık bunu. Evet, doğru yaptım. Çünkü ne yapacağım diyorum. Angen'e bir temel olarak bakalım. Videoyu kapatalım arkadaşlar. Yani temel basitçe bakıyoruz. Biz her şeyini incelemiyoruz. Neymiş FK'sı? 24.97 25. Yani RTA'ya göre yüksek. Ama neye göre yüksek tartışılır. Bu arkadaşın 66.7 milyon fiili dolaşımda hissesi var. Normal. Yani çok küçük. Yani 7-8 milyon, 14 milyon hissesi olan bir şey değil. Yani sermayesine ve öz sermayesine göre iyidir. Çünkü doldur boşalt yapmak için uygundur. Çünkü 8 milyon lot hissesi olan tahtalarda alsat yapamazsın, zorlanırsın. Tahtalar genelde boş olur. Yazar kendi yazdığını verir, doldur boşalt yapar, araya bile giremez. Karlılığı neymiş? Geçen yıl 122,5 milyon kar açıklamış. Bu sene 3. çeyrekte 97 küsür 98 kar açıklamış. Bu 4. çeyrekte de geçen yılki karlılığına ulaşır arkadaşlar. Aynı karı yapar. Enflasyonu dikkate alın. Yani bu RTA'da da öyle. Geçen yılki karlarını yakalıyorlar ama enflasyon farkı dediğim gibi dikkat etmek lazım. Ama gayet güzel. En azından zararda değil. Bu şirket yani cilalanmış bilançoyla halka arz edilmiş durumda değil. Çünkü karlılığı iyi. Öyle gözüküyor en azından. Yani 22'de halka arz edilmiş ama 23'te de kötü değil. Öyle gözüküyor. Bununla ilgili anlatabileceklerim arkadaşlar böyle. Bölünmelerine bakalım. 22'de 2 defa 1.38 1.38 şey vermiş. Hisse başına temettü vermiş. Ve 2023'te de bu senede %100 bedelsiz vermiş arkadaşlar. Ve aynen 1.15 kuruş da temettü vermiş. Gayet güzel. Hem bedelsizini vermiş hem temettüsünü vermiş. Gayet iyi bir iş yapmış. Onun için beğeniyorum. Çok beğeniyorum. Uzun vadeli takip edilecek, tutulabilecek hisselerden bir tanesi. Arkadaşlar Angen'le de ilgili anlatabilecek olduklarım bu kadar. Eğer sorularınız olursa videonun altını yorum olarak yazın, cevaplamaya çalışıyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olun. Videoyu beğenin ve altına bir kelime de yorum yapın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.